Good luck, mates.
İsmail. Ha, Kardo girdin mi? Evet. Sevgili arkadaşlar, bugün de yepyeni güne sizlerle beraberiz. Burada amacımız bin alabilmek ve bin yarış yapabilmek. Sevgili Dağ Devren, İsmail Bey ve ben Pozer. Evet, başlıyoruz. Ne diyorsun Kardo? Kaç tane kilo alacaksın? Tamam. E o zaman Kardo, takip isteği attım, kabul et. Gel Kardo. Evet. Başla. Şöyle sakin bir yer alabilirsek çok güzel olur. Kardocuğum şöyle bir şu karşıya mı alsak acaba, ne dersin? Şurayı alıyorum kardeşim. Evet. Tam düşemedik. Olur öyle şeyler olur. Geldim kardeşim geldim. Neredesin? Öldün mü? Tamam kardeşim. Kilini aldım. Sıkıntı yok.
Help!
Nereye gittim? Tam mermi değiştirirken değiştirirken olur böyle şeyler. Devam ediyoruz. Nereye atladı İsmail? Nereye gittik? Peki sakin oynuyoruz değil mi? Tamam. Hay hay. E, kilin geldi mi? Aydın kişi. Yok. E, ben, ben aldım ama. Ya bir de şöyle söyleyeyim. Tam biz silah değiştiriyordum. O anda Çıkara yetişemedim ama çıkarı da benim için yeni mermi girişi. Evet. Olsun, sağlık olsun.
Evet, teşekkür ederim, var bende. Diyorum ki kardeşim ben bir şey oynayacağım. iki artı V S oynayacağım. Sana şey lazım mı? beş elli altı lazım. Tamam. Şuradan bir e, uzatma çekmemiz lazım. Yeni, yeni modu nasıl buldun kardeşim? Güzel değil mi? Evet. Efendim? Ee, Kardo sesini tam alam. Şu rutu tam yapalım. dört x istiyor musun? Var aşağıda. Çantam. Hayır, kaç para toparlan kaldı? yirmi iki. Ha, bende de var otuz. otuz lira. Gel. Şampiyon çantaları. Gel kardeşim al şunu. Al on tane bıraktım üstüne git. Çantanı al kardeşim. Aa burada bak. otuz. Evet gel buna. Buraya dürbün de bıraktım. beş elli altı da bıraktım. Bir araba fayda deneyelim ya. Kullan kardı arabayı.
Duvar temiz. Tamam. Sol sağdan git istersen. Biraz daha yemeden. Adamlar ne diyor? Görebiliyor musun bizi? Drop'a gidelim mi? Belki bir A V M. Akşam belki bir şey düşmüş. Şuraya bir adam gidiyor. Devam et. Devam et Kardo. Kardo şurada bot var. Bir dakika. Adam var burada. İçeride. Güzelsin. Kardocuğum arabayla devam edelim istersen. Çünkü. Sesi duydum Kardo. Buradan bir yedi atmış. Kardo ses var.
Marked a location.
Karşıda evet. Mustang de geliyor galiba. Evet, benle oyna istersen.
Karşı tarafta, tam karşıda. Şöyle bakalım. Çatıda mı acaba? Çatıda baktım göremedim. Acaba onun gerisinde mi? Görebiliyor musun kardeşim? Şimdi ölünce bir onlar bizi görür kardeşim. Şimdi vurulunca görürüz herhalde. Gördüm. Gördüm kardeşim gördüm. İşaret atamıyorum. Ayarlarım biraz karışmış. Ha şurada da. Aa burada.
Marked a vehicle. Marked a location. Marked a vehicle.
Burada.
Watch out!
Şu. Aa orada. O binada. Ama yer değiştirmemiz lazım. Açı verme. Onlar çıkmadı oradan. İşaret kaldı. Ben bir can var. Kardeş sıkıntılı taraf. Şu aradan dolaşıyor. Mü- Mühimmat at seviyesi. Orada mı? Görüldü at. Daha drop mu düştü? Tamam. Adamlar nerede? Tekrar oraya.
Evet. Nerede? İşte ne değil mi? Araba geldi. Geldi. Araba yedi. Düşürdüm ben.
Awesome.
Süpersin kardeşim. Harikasın. Süpersin. İkisi de düştü tamam. Tabii. Pardon. Karşıda var. Buradan bir yerden bir ses geldi. Gördüm adam.
Help!
Hadi be. Gel geri dön geri dön geri dön. Karda geri dön. Gel bana gel bana. Gel karda. Ha kar orada orada. Daha da kadar. O pusu pusmuş biliyor musun? Yılan var orada. Hmm. Karşıda pusmuş. Bomba geldi. Allah kahretsin. Karda gel. Bırak be dostum. Geliyor İsmail. Vursun kardeşim.
Marked a location.
Alırsın. Aga be. O, olur öyle şey. Zaten daha iyi. Olur olur.